Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Muhteşem görüntüleri, yepyeni paylaşımlarıyla Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Akın Akınözü'nün kamera arkası fotolarını kanalımda sizlere takdim ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla sizlerin karşısında olacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.